Şimdi ne yapıyoruz?
Abi şimdi içi güzelce pişsin diye çizik atıyoruz.
Peki ben bazı videolarda pürmüz görmüştüm. Sen pürmüz kullanmıyor musun?
Yok abi, ben öyle şeyler kullanmıyorum.
Herkese Denizli Gurme YouTube kanalından merhaba. Bugün sizlerle Zaza Ocakbaşı'ndayız. Hatırlarsanız Zaza Ocakbaşı'nda daha önce bonfile bir dürüm yapmıştık. Oldukça da sevildi. Şimdi Zaza Ocakbaşı'nda lezzetli ve aklınızda kalacak bir tavuk kanat yapacağız. Eğer bu lezzetli tavuk kanatı merak ediyorsanız videomuza başlamadan önce Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi hep beraber Zaza Ocakbaşı'nda lezzetli bir tavuk kanat yiyelim. Zaza şimdi ne yapıyorsun?
Abi şimdi kanadımızı harmanladık. Sosumuzu döktük önce. Şimdi karıştırıyoruz ki iyice yesin. Güzel insanın güzel kanat.
Evet.
Hazırız abi, artık işe takacağız.
İyi başlayalım o zaman.
Tamam.
Evet.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Zaza.
Nasılsın abi, iyisin?
Teşekkür ederim. Valla geçen sefer söz vermiştin.
Evet abi.
Denizli'nin en güzel kanat.
Estağfurullah ama iddialıyız abi tabii bu konuda.
Değil mi?
Bizden öte müşterimiz bu konuda iddialıdır. Kanadımızı seviyorlar.
Bu sos değişik bir sos. Özel sos mu diyeceğim?
Yani biz özel sos diyelim. Aslında herkesin evinde olan şeyler bunlar ama tabii biz buna özel sos diyelim. İçeriği bizde kalsın abi.
Neden içeriği sende kalıyor?
Abi ben sana bunu daha önce anlatmıştım. Yine anlatayım, arkadaşlar da öğrenmiş olsun. Ben bu mesleğe başlamadan önce bir ay boyunca bu dükkanın bir tadilat süresi vardı.
Evet.
O tadilat süresinin içinde ben 21 gün üst üste mangal yaktım. O yaktığım mangallarda o etin sosunda, kanadın sosunda ne pekmez kaldı ne bal kaldı abi denemedim.
Evet.
En son bu kullandığım şu anki yani mevcut 4 yıldır kullandığım sosa tamam dedikten sonra Bismillah dedik abi işimize yani.
4 yılda çıktı diyorsun sos.
Tabii 4 yıldır bu işi bu şekilde yapıyoruz abi biz.
Evet.
Abi bir tane tepsi verir misin bana?
Şimdi birkaç tüyo verirsen yani şu sos hakkında özellikle bu sosu soracaklar.
Tamam. Ben birkaç tüyo vereyim abi size.
Evet.
Domates ve biber salçası kullanıyorum abi ben buna.
Evet.
Ve soğan sarımsak rendesi. Harici baharat kısmı müşterinin kendi zevkine göre abi yapacak arkadaşlarım. Öyle söyleyeyim ben.
Tabii bunların bir oranları var.
Tabii.
Onları kendileri çıkarsın.
Ve tavukta olmazsa olmaz yoğurt abi. Ben kese yoğurdu kullanıyorum. Yoğurtta.
Evet.
Bunu hem tavuk şişte hem de kanatta kullanıyorum bu sosu yani.
Zaten bir biber salçası ve domates salçası geliyor.
Evet.
Bu soslamak da önemli herhalde. Yaptığın işlem de önemli.
Tabii aynen abi. Sosu güzelce yedireceğiz kanatlara. Önüne arkasına bu şekilde. Çünkü o terbiye ona güzel bir lezzet bırakacak damaklarda.
Peki geçen videoda demiştim ki acelesi olan gelmesin.
Evet. Evet abi, benim öyle bir huyum var. Ben aceleyle yapılan işi sevmiyorum.
Evet.
Her işin bir zamanı olmalı. Her sektörde olmalı bu iş. Bu şekilde olmalı yani. Ben de acil işi sevmiyorum abi. Yavaş yavaş. Ağırdan ağırdan pişirerek yapacağız abi işimizi yani.
Tamam.
Evet, birazdan bunlar çıtır çıtır güzel güzel kanatlar olacak.
Harika.
Haydi bismillah.
Ağır ateşte mi yapacağız yine?
Tabii ağır ateşte yavaş yavaş. Sizin için biraz da acı abi.
Evet. 4 yıldır bu sosunla yaptığın tavukları yemeye geliyorlar.
Evet abi, sağ olsunlar. Kendi evlerinde, hatta bazı müşterilerimin hanımları bana kızıyor. Senin yüzünden evde et ve tavuk yemiyor eşim diye.
Belki bu videoyu izleyenler senin formülünü çıkarabilirler.
Olabilir abi, olabilir tabii ki.
Artık erkeklerini eve bağlarlar.
<laughs>
Şimdi ne yapıyoruz?
Abi şimdi içi güzelce pişsin diye çizik atıyoruz.
Peki ben bazı videolarda pürmüz görmüştüm. Sen pürmüz kullanmıyor musun?
Yok abi, ben öyle şeyler kullanmıyorum. Pürmüz dediğimiz içinde gaz var. Bildiğimiz tüp yani pürmüz dediğimiz.
Evet.
Şimdi gazla insanları zehirleme bir anlamı yok abi yani. Onu da söyleyeyim.
Evet.
Burada kömür ateşi buna yeter. Artar bile yani. O yüzden o tarz şeylere gerek yok. Ben lüzum görmüyorum yani.
Fiyatını da konuşacağız zaten bu tavuk kanatların.
Tabii.
Bu tek porsiyon mu?
Tek porsiyon. Şimdi bir tanesi tek porsiyon. İçinde 7 tane var.
Evet.
Ben 20 liraya satıyorum bunu.
20 lira.
Evet, 20 lira.
20 lira.
Evet.
Oo.
Evet, şurada ekmeğimizi yağlayalım Bülent abicim.
Olur.
Kanadı yaparken ekmeğimizin lezzetini unutmayalım.
Burası önemli zaten.
Tabii kesinlikle yani.
Sıcak bir lavaşla sunmak keyif verir.
Kesinlikle. Ekmeğimize biraz da sote pul biber.
O da iyi. Onu iyice ovalamak lazım.
Tabii. Her yere temas etmesi için bunu yapmamız lazım. Ekmeğimiz şimdiki beklesin şimdilik.
Zaza, az evvel çizikler attın üzerine.
Evet abi.
Şimdi daha önce sadece ortadan yağdıklarını görmüştüm.
Evet.
Neden böyle bir şey yaptın?
Ben belli bir zaman öyle kullandım abi. Daha sonra bu şekilde denedim. Böyle yapmanın daha güzel olduğunu gördüm. Hem görsel açıdan hem de daha iyi pişme açısından. Ondan dolayı son 2 senede de böyle kullanıyorum. Böylesi daha güzel oldu abi. Tavsiyem de budur yani.
Evet.
Abi pişerken arada sırada bunun yerlerini değiştirmemiz lazım. Yoksa şişe yapışır. En son piştikten sonra biraz zorlanırsınız çıkarmaya. O yüzden arasında böyle renk sırasını değiştirmek iyi olacaktır yani.
Sabit kaldığı için ortası.
Tabii. Yapışır abi, şişe yapışır.
Evet. Hem de pişmez.
Aynen öyle abi. Bu şekilde daha iyi olur. Tavsiyem bundan yana.
Zaza, bunlar yandı mı yoksa?
Hayır abi, şu gördüğün hepsi sos. Hatta sana şöyle göstereceğim ben şimdi orada. Bak şurası yanmış gözüküyor değil mi mesela? Bak şimdi.
Evet.
Gördün mü abi?
Evet.
Bu sosu abi.
Tamam.
Birazdan çıtır çıtır yiyeceksin bunları.
Şimdi videoyu izleyenler yanmış tavuk veriyorlar demesinler.
Tabii tabii. Aynen aynen abi. İyi oldu sorduğun. Bunu da söylemiş olduk. Bülent abi şişten ne kadar kolay çıktığını görüyorsun.
Evet.
İşte bunun da böyle çıkmasının nedeni az önce şişte oynamamız tavukları.
Yer değiştirme yaptım.
Evet abi.
Kapya biberlerimiz de hazır.
O onsuz olmaz abi. Şifalı tabağı biraz da şifa katmak için bu biberlerden olması lazım.
Her zaman böyle peçeteyle mi temizlerdin?
Benim hep bu video için olan bir şey değil abi. Benim standartım bu. Şu an her gün müşterim ne yapıyorsam şu an sana da aynı sunumu yapıyorum abi. Fark olan hiçbir şey yok.
Evet abi, afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, bugün Zaza Ocakbaşı'ndaydık. Sağ olsun Zaza bize çok lezzetli bir, daha yemedim ama lezzetli bir tavuk yaptın.
Evet abi.
Kokusundan da belli, ilk önce kokuyu aldığımız için. Bu tabakta ne var, neler var bir sayalım istersen. Tavuğumuz 7 adet, değil mi?
Evet abi, 7 adet kanadımız var içinde.
Kanat. Sadece kanat mı yapıyorsun?
Yani tavuk şiş de var bende, kanat da var. İkisi de var tavuk olarak yani.
Evet. Tamam. Tamam. Nane olmazsa olmaz diyorsun zaten.
Tabii. Olmazsa olmazımız abi.
Kapya biber, közlenmiş, maydanoz, soğan.
Maydanoz, evet.
Bu şekilde sunuyorsun.
Evet, sunumum bu şekilde benim.
Evet. Merak edenler için fiyatını bir ilk önce söyleyelim.
Tabii fiyatımız 20 lira abi bizim.
20 lira.
Tabii içinde 7 tane kanat var. Standart tabağımızdan bu. Hani video için özel olan bir durum değil. Bu herkese, bütün müşterimize sunduğumuz tabak bizim bu. Bu tabağın fiyatı 20 lira abi bizde.
Tamam. Peki 1,5 olduğunda kaç tane giriyor?
İçine 10 tane giriyor o zaman abi. Tabii 10 tane giriyor.
10 tane.
O zaman 28 lira veriyorum.
28 lira.
Evet.
Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birazdan tadacağız. Şimdi Zaza çatal bıçak da koymuşsun ama ben nasıl yiyeceğim bunu?
Abi o çatal bıçakla yenmez. Kanat böyle yenir.
Bir gösteriver.
Şu elini alırsın abi.
Evet.
Ondan sonra bismillah çekersin. Ya Allah dersin abi.
Vallahi şimdi ben de deneyeyim.
Kanat böyle yenir abi.
Bu şekilde alıyoruz.
Tabii.
Oo, harika bir sosu var.
Afiyet olsun abi. O sosun damakta bıraktığı tat başkadır her zaman.
Zaten çok güzel pişmiş.
Evet.
Bak şu önemli olan pişmesi. Kemiklerinin bölgesi.
Aynen abi.
O pişirirken yaptığın hareketler herhalde daha iyi pişmesini sağlıyor.
Tabii. Hepsi ona faydası var tabii. Aynen abi.
Evet. Bazıları diyecek neden böyle parçaladı? Ben içine de bakıyorum.
Evet.
Evet. Şimdi bu sosun tarifini vermek istemiyor musun hala?
Abi sosun tarifi bende kalsın ama önemli olan bütün kısımları ben az önce verdim zaten.
Evet.
Yani domates, biber salçasıdır, soğan ve sarımsak rendesi, yoğurt. Bunlar zaten olmazsa olmazı yani. Harici müşterimiz ya da video izleyen arkadaşlarımız ya kafalarına göre baharatlandırır sosu, ona göre kullanabilirler yani.
Bu tavuk kanat.
Evet.
Marka bir tavuk kanat mı?
Bu burada Yusuf diye bir kardeşim var abi. Yıllardır bir dostluğumuz vardır kendisiyle. Gurbet Tavukçuluk diye. Ben onu alıyorum 4 yıldır.
Evet.
Her konuda memnunum abi. Dürüst ve temiz bir arkadaşlar kendisi. Ürünlerine güveniyorum. Hatta kendisi de bende hep tavuk yemeye gelir.
Evet.
Kanat ve tavuk yer abisi ve kendisi. Çocuğunu getirir, hanımını getirir. Onlar da bende yer bunu. Bu şekilde abi oradan alıyoruz yani.
Bana söylemiştin hani abi gerçekten güzel bir kanat yiyeceksin.
Evet abi.
Gerçekten harika.
Şifa olsun abi, yarasın.
Naneyi hangi amaçla kullanıyoruz burada?
Ben hemen sana göstereyim abi.
Çünkü daha önce dürümlerde gördüm.
Tabii. Bu kanadı böyle alacağız abi.
Evet.
Şöyle içine kallavi bir parça alacağız.
Evet.
Soğan olması olmaz. Şöyle. Nanemizi abi şöyle koyacağız içine. Biraz da maydanoz. Usul bu abi.
Ben de dinleyeceğim. Şimdi tavuğu ilk önce alıyoruz.
Hı hı.
Kallavi bir parça dedin.
Hı hı.
Tabii ben onu biraz abartabilirim.
Olsun abi.
Güzelce kemiğini çıkartıyorum.
Tabii.
Evet. Bu arada ilk defa böyle bir kanat yiyorum. Yani bu şekilde.
Bu da bugün bunun ilki olsun.
Tamam. Nane.
Soğan, maydanoz.
Evet. Yanına tablacı salatası koysaydık ya. Şimdi Adanalı arkadaşlar görürse tablacı salatası yok mu?
Evet. Bize kızarlar mı diyorsun abi?
Yok mu diye.
Abi isteyene yapıyorum onu.
Evet.
Ama standart usulüm benim bu. İsteyene yapıyorum abi. Yapmıyor değilim. Bak nane hemen kendi farkını gösterir abi lokmada yani.
Fresh.
Evet.
Soğan da birlikte olunca hep birlikte daha güzel oluyor.
Evet kesinlikle abi.
Zaza, buranın bir de adresini verir misin?
Tabii. 3. Sanayi sitesi 19. Sokak numara 42'deyim ben. Burada Pekdemir var karşımda. Pekdemir'den karşısındayım. Hatta bankaların da yanındayım. Adresimiz kolay. Buyurun gelin.
Aynen. Denizli merkezden yürüyerek bile gelebilirsiniz.
Tabii.
Biz bugün öyle yaptık. Onu söyleyeyim. Yani rahat rahat yürüyerek gelebiliyorsunuz.
<laughs> En güzel yapmışsın abi.
Hani hiç bir tehlikesi yok.
Evet.
Sanayi diye hani akıllarına.
Tabii. Zaten burası yeni sanayi. Burası gelişmiş ve güzel bir sanayi.
Aynen.
Yani çok içeride olan bir yer değil. Adresimiz kolay yani.
Aynen.
Tabelamız zaten büyük. Buyurun gelin hepiniz.
Evet. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer Zaza'nın yapmış olduğu tavuk kanatları beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı, yeni videolar için Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Videomuz hakkında yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese Denizli Gurme YouTube kanalından selamlar.